Hepinize merhaba.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
İşte.
Bugün sizlerle birlikte niye video gelmiyor arkadaşlar? Bunu başkanımız anlatsın arkadaşlar. Bu arada saçımı asla aldırış etmeyin. Daha yeni yıkandım, size video çekeceğim diye saçımı bile kurutmadım. Bir helal olsun alırım.
Arkadaşlar video çekmemin nedeni video çekmek istemiyorum. Neyse şaka. Anlatıyorum.
Açılmıyor.
Açıyorum. Açıyorum. Reklamlar. Neyse.
Yani Survivor gibi oldu. Survivor.
Açıyorum.
Ay.
Açıyorum. Reklamlar. Acun Bey reklamlara girdik mi? Neyse arkadaşlar video gelmemenin sebebi arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Ablam anlatsın ya, ben anlatamıyorum böyle şeyleri.
Ya arkadaşlar biliyorsunuz ki okullar açıldı. Yani
Arkadaşlar şey diyecek. Biz okula gidiyoruz ama video çekiyoruz. Siz kimsiniz?
bir sus anlatayım.
Linçleyin lan şunları.
Bir anlatayım. Anlatayım, sabır. Arkadaşlar biliyorsunuz ki okula gidiyoruz. Aşırı ödev veriyorlar. Ben bugün bile zor yetiştirdim ödevlerimi. Bugün günlerden yavaş. Bugün günlerden salı bir de arkadaşlar. Bugün aşırı ödev vardı. Ben hala ödevim bitmedi. Şimdi resimler çıkartacağım arkadaşlar. Fotokopiler. Ya bir sürü şey yapıyoruz. Melih de anlatsın nasıl video neden çekmiyor.
Ben video atıyorum ama kısa video atıyorum. Ama uzun videonun gelmeme sebebi.
Hı.
Eskiden ablam hani evde falan kalıyordu. Yani tatillerde. Artık ablam zaten 7'de falan okuldan geliyor. 7 gibi. Video çekecek vakit kalmıyor. Ablam üstünü başını değiştiriyor.
Geliyorum. Üstümü başımı değiştiriyorum. Yemek yiyorum. Etti 8.
Ödevimi yapıyor.
Ödevimi yapıyorum. Etti 9. Bir saat falan video çekemem. Çeksem de ön hazırlıklarını yapmam gerek. Bir saat yani ailemle vakit geçiriyorum. Ondan sonra 10 oluyor. Ben 10'da uyuyoruz arkadaşlar. Sabah çünkü yani kalkmam gerek. Bu arada ben bugünlerde 9'da 9'a 13 ya da 50 geçe falan kalkıyorum.
Hı.
Helal olsun bana.
Arkadaşlar
Normalde 10'da kalkıyorum.
benim video çekmemin sebebim kısa bir süre içinde arada bak bunun buradan spoilerını veriyorum.
Evet.
2 gün tatil oluyor ya. Size günde 2 tane video yetiştirmeye çalışacağım. Ödevlerimi hep yapacağım. Size 2 tane video yetiştireceğim. Ve bu videolar oyun videosu. Bak şimdi 4 tane video oluyor 2 günde. 2 tanesini eğlence, 2 tanesi de telefon oyunlarından. Arkadaşlar güzel kötü böyle çok güzel izleniyor.
Arkadaşlar güzel izleniyor ama bizim çektiklerimizi anlayamazsınız. Buraları topluyoruz, onları getiriyoruz. Midemiz çorba oluyor.
Kesinlikle denemeyin arkadaşlar. Çok kötü.
Ama ben
Bakın kanalın olması hem iyi hem kötü. Cezası sana patlıyorsun. Ama yani o 1000 milyon kişilerin arasına çıkıyorsun ve seni seviyorlar.
arkadaşlar bir şey diyeceğim.
1000 abone olduk.
Bir de arkadaşlar ablamın artık biliyorsunuz ki hesabı var.
Aa, bilmiyorlar. Biz söylemedik. Arkadaşlar Melih Kral kanalı maalesef silindi. Hesabım silindi arkadaşlar. Bir geçmiş olsun alırım.
Geçmiş olmasın.
O yüzden de ben Melih'in hesabıyla ortak kullanıyordum. Sonra ben kendime bir hesap açtım. Ama YouTube'um şu an yok. Ben hesap açmayı düşünmüyorum da. Niye diye sorarsanız arkadaşlar bakın güzel bir şey seviyorum. Aynı zamanda da size video yetiştiremeyince abonelikten çıkıyorsunuz arkadaşlar. O yüzden.
Ben ilgilenirim.
Sen ne atıyorsun?
<laughs>
Arkadaşlar ya yarısı kanala giriyorsunuz, yarısı futbolla ilgili.
Benim kanalım ve <laughs>
Oğlum bir tane versene ya. <laughs> Allah Allah. Arkadaşlar elini koymuş. Bir tane almış, çekiyorum. <laughs> Allah'ım ya. Bu arada önünüzde de yemek yiyoruz. Ama yani arkadaşlar o kadar acıktım ki.
ne yapayım, karnım aç.
Sabahtan beri aç duruyorum. Yemek bırakmamışlar bana. O kadar tıkanmış, bir tane kraker almış eve. Onu da kendi yiyor. Oğlum versene.
<laughs>
Abi babama da vermişler. Kendileri karnını doyurmuş. Beni aç bıraktılar. Ya biraz sonra bayılırsam korkma yani. Açlıktandır.
Yok yok.
Yalan mı arkadaş?
Dolapta dolma var ya, ben sana şaka. Biraz biraz.
Yok baktım. Buzlukta mı?
Evet, buzluğa koydum.
Oğlum onu 2 saat çıkartacağım da o.
Bana ne ya, çıkar.
Pislik.
Yok, eşimiz nereye yok.
Arkadaşlar bir keresinde misafirliğe gitmiştik biz. Hatırlıyor musun? Dolmayı hazır almışlardı. Biz gittik. Bir baktık her yer dolu, dolma dolu. Annem diyor ki ne ara sardın bunları? Kadın ben bir ara sardım sardım diyor. En sonunda biz çöpe bir şey atıyorduk. Ne gördük? Hazır hani dolma paketleri olur ya. Onları görmedik mi? Bir de 100 tane falan vardı değil mi?
Çöpü doldurmuş.
Arkadaşlar çöpü de atmamış. Ayıp olmaz mı ya? Ne kadar ayıp.
Zortlandı kadın ya.
Evet.
Ben videoyu durduruyorum. Kendime bir bardak su içip geliyorum.
Niye?
Susadım.
Arkadaşlar bu su içmeye gitti. Ben de su istedim. Dedi ki getirmeyeceğim dedi. Ondan sonra getirdi de bana ne dedi biliyor musunuz? Düşünün bir. Getireyim yoksa gece arkamdan beddua <laughs> edeceğim dedi sabaha kadar. Çeşme suyu değil değil mi? Bak arkadaşlar bizim aramızda şöyle bir şey var. Kim ne su isterse biz çeşmeden dolduruyoruz. Melih istedi ya benden çeşme suyu. Ben istedim Melih'ten. Melih çeşme suyu. Çeşme suyu mu?
Yo Allah Kur'an kerim.
Oğlum Kur'an'da bahsetme ya. O kadar da abartma.
İnanmıyorum, ben ne yapayım? İnanmıyorum. Popomu göstereceğim, inanmıyorum.
Arkadaşlar bugün bir top için bütün öğretmenleri ayağa kaldırdık. Bizim topumuz çatıya kaçtı.
Arkadaşlar. Fan hesabımız var.
Fan hesabı.
Hayran var ya.
Ha arkadaşlar bana biri hayranmış. Arkadaşım dedi. Ben tanımıyorum onu ama bana hayranmış. Kimse belki kanalımızdandır diye düşündüm.
Adını yarın öğreneceğiz.
Evet yarın öğreneceğim. Bakalım şu gizemli kişi neymiş.
O sırada bu videoyu izliyor.
Arkadaşım da olabilir ha.
O sırada bu videoyu izliyormuş.
Arkadaşımın ismini vermeyeceğim çünkü yani istemez diye düşünüyorum.
O şey. <laughs>
<laughs>
İsmini söyleyeceğim değil mi?
Hayır söyleme. Kız istemez belki, niye?
Şey değil mi?
Ha bu arada erkek de olabilir.
Erkek senin ayağını.
<laughs> Ay gerçekten olmasın mı? Yok ya kız dedi, şaka.
Arkadaşlar.
Kız değil mi? Hangi kız? E ile başlıyormuş. Çok merak ettim ha. Bu arada biz sizin önünüzde yiyoruz ama inşallah ayıp olmaz.
Ne yapalım arkadaşlar? Karnımız aç.
Şu an benim kanalı 1000 abone.
1019, 1196 evet.
96.
1196.
What? Bir şey söyleyeyim mi? Az önce Melih'e bir hesap sordum. 18 artı 18 eksi 18 dedim. Kaç Melih cevabı? Dur söyleme. Arkadaşlar açık bir yoruma yazın. Hangi yorumlar açıksa.
Şimdi söyleyeyim mi?
Yazın arkadaşlar. 10 saniye bekliyoruz. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Melih söyle.
18.
Bunu benim bir arkadaşım, onun ismini vereceğim. Ravza bilir. Kafadan atardı. Hele bizim sınıftaki o akıllı kişi 2 saniye.
Arkadaşlar bugün biz matematik dersinde fotokopi çözüyoruz. Şifre bilmiyorum he. Şifreli bir soru vardı. Attım kafadan bileşik kesir diye harbi açık.
Allah yüzüne gülmüş çocuğun. Bugün de sözlü oluyorduk.
Çünkü o konudayız.
Şşt, anneme söyleme, annemin haberi yok arkadaşlar. Sözlü olduk biz bugün. Ne eksi ne artı aldım. Doğru cevabı buldum ama doğru şeyi yapamadım. Söz diyemedim.
Ben o sana soracağım. Annem bilmiyor. Ay, Polonya için İngilizce sınav var ya, notlar açıklandı benim.
Ne?
Hani İngilizce sınavı oluyordu Polonya için. Ne notları yansımayan sınav.
Kaç çıktı?
76. Gel gel videoyu durdurup geliyorum arkadaşlar.
Hiç kimse Polonya'ya gidemiyor ki lan.
Gider ya. İkinci aşama da var ama işte.
İkinci aşamada 90 alacaksın.
Hayır. Senin sözlü yapacaklar.
Ay ben valla İngilizceden sözlü olsun ben giremem. Yok, o kadar kapasiteye sahip değilim.
Allah!
<laughs> Arkadaşlar el çok oldu. Ay bir tane şeyi TikTok'u biliyor musun? Lavaboya gidiyor, peçete yazıyor. Neyse arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz like atıp bildirimleri açmayı
Abone olup ve like unutmayın.
unutmayın diyeceksin. Sizi seviyoruz.
Hoşça kalın.
Mutlu kalın.
Mutlu kalmayın arkadaşlar ya. Huzurlu olun.
Mutlu kalın arkadaşlarım, canlarım.
Huzurlu kalın.